Şeffaflık bizim temelimiz. Seçildiğimiz gün ben ve yönetim kurulu arkadaşlarım mal varlığımızı odanın web sitesinde paylaşacağız. Çünkü biz gizliliğe değil, güvene inanıyoruz. Her 3 ayda bir gelir gider tablomuzu açıklayacak, tüm üyelerimizi bilgilendireceğiz. Toplantılarımızı sosyal medya hesaplarımızdan canlı yayınlayacak, alınan her kararı sizlerle paylaşacağız. Bütün üyelerimiz eşit, her üyemiz değerli. Bizim yönetimimizde hiçbir üyeye para karşılığı sözleşme satılmayacak. Hiçbir menfaat kişisel çıkarlara alet edilmeyecek. Odanın tüm imkanları tüm üyelerimizin ortak değeri olacak. Hukuka uygun, herkese eşit. Değişen kanunlara ve mevzuatlara uygun olarak tüm sözleşmeleri dijital ortamda güncelleyeceğiz. Bu hizmet bütün üyelerimize ücretsiz sunulacak. Çünkü adalet en büyük hizmettir. Makama değil, sorumluluğa hizmet. Tatil günlerinde, bayramlarda, kendi işlerimizde makam araçlarını değil, sadece odamızın onurunu taşıyacağız. Bizim anlayışımızda görev imtiyaz değil, emanettir. Cam gibi şeffaf bir yönetim. Odamızı ortak akılla, herkesin görebildiği, herkesin güvenebildiği bir anlayışla yöneteceğiz. Her adımda hesap verebilir, her kararında açık olacağız. Çünkü güven birlikte inşa edilir. Kendi evimize taşınıyoruz. Odamızın mali gücünü doğru yönlendirip en kısa zamanda odamıza ait bir mülk satın alacağız. Artık kiracı değil, kendi genel merkezimizin sahibi olacağız. Dijital dönüşüm odamızda başlıyor. Oda bünyesinde kuracağımız ilan portalıyla üyelerimizin gayrimenkullerini dijital dünyada daha görünür hale getireceğiz. Emlakçıların daha düşük maliyetle ve daha hızlı bir şekilde müşterilerine ulaşabileceği bir sistem kuracağız. Gücümüzü eğitime, bursa yönlendireceğiz. Çocuklarının eğitimi için çalışan emlakçı meslektaşlarımıza oda olarak destek olacağız. Gerekli şartları sağlayan üyelerimizin eğitim gören çocuklarına burs vereceğiz. Çünkü geleceği inşa eden en büyük yatırım eğitimdir. Üyelerimize her alanda avantaj. Sağlık kuruluşları, diş klinikleri ve benzin istasyonları gibi birçok alanda protokoller imzalayarak oda üyelerimize özel indirimler kazandıracağız. Her üyemiz odamızın ayrıcalığını hissedecek.
Kentsel dönüşümde üyelerimiz söz sahibi olacak. Belediyelerle işbirliği yaparak dönüşüm projelerinde önceliği üyelerimize vereceğiz. Her proje mesleğimizin ve üyelerimizin emeğiyle yükselecek. Büyük projelerde bizim imzamız olacak. Büyük inşaat firmalarıyla tek yetkili sözleşmeler yaparak projelerin pazarlanmasını üyelerimiz aracılığıyla sağlayacağız. Emlak sektöründe birlikten güç doğuracağız. Emlakçılık Kanunu için mücadele. Gerekli bürokratik adımları atarak Emlakçılık Kanunu'nun bir an önce yürürlüğe girmesini sağlayacağız. Mesleğimizin hak ettiği yasal zemini birlikte oluşturacağız. Kurumsal güç, uygun fiyat. Tabeladan brandaya, broşürden kartvizite kadar tüm kurumsal materyaller için anlaşmalı ajans ve matbaalarla özel fiyat teklifleri alacağız. Bu hizmetleri en uygun koşullarla üyelerimizin kullanımına sunacağız. Markamız gücümüz olsun. Oda bünyesinde ortak bir marka kimliği oluşturacağız. Oda üyesi tüm emlak ofisleri aynı tabela, logo, renk ve sözleşme tipleriyle kurumsal bir bütünlük içinde temsil edilecek. Odamızı Türkiye'nin en büyük emlak ofisi markası yapacağız. Böylece sektörümüzün de itibarı ve güveni de güçlenecek. Ücretsiz hukuk desteği yanınızda. Oda bünyesinde gayrimenkul hukuku alanında uzman bir hukukçu bulunduracağız. Üyelerimize ücretsiz hukuki danışmanlık hizmeti vereceğiz. Söz sizde. Oda bünyesinde bir şikayet ve talep hattı kuracağız. Üyelerimizden gelen her talep, öneri ve şikayeti dikkatle dinleyip en kısa sürede çözüme kavuşturacağız. Birlikte daha güçlüyüz. Biz üyelerimizin yanında adaletin ve şeffaflığın ışığında yürüyen bir yönetim olacağız. Her kararımızda ortak akıl, her adımımızda güven olacak. Bunun için oylarınıza talibiz. Birlikte daha güçlü bir oda için. Aslan Karatekin, İstanbul Umum Emlak Komisyoncuları Odası Başkan Adayı.